Peki niye orospu çocuğu Rumble?
Yani TR'de öyle koymuşlar ismini. Oğlum bu kostüm ne? 144p çabuk bak. Kanka, kanka bu ne?
Oğlum bu ne?
144p.
144p unutmuşlar kostümü.
Bu HD en azından bu 144p.
Abi niye bu kadar zoomladınız kostümü amınıza koy.
Bu ne? Ya bu ne şimdi kanka?
Ne? Orada beklemiş mi cidden sen?
Ha.
Biz bunu orospu çocuğu Lee Sin türünden diyoruz kanka. Eğer buradan Lee Sin oyuncuları varsa onların analı. Öldün kanka.
Yo. Salak.
Ya aynı şeye denk geldi.
Yani ne oldu? Hiçbir şey değişmedi.
First Blood aldı oğlum.
Tamam kanka 150 gold fazla aldı benden.
Ananı sikeyim, kaybedeceğiz. Ha, geldim kanka, gir.
Adam canını fullledi amına koyayım ya.
Geldim gir, geldim gir.
Kanka canım yok, nasıl gireyim?
O sana girdi zaten.
Al kanka öldüm amına koyayım.
Kanka gir, o sana girdi zaten. Oğlum boş ver.
Ben kule altından çıkmayacaktım ne güzel amına koyayım, öldüm.
O sen orospu <laughs> çocuğu Rumble'sın sen.
Peki Lee Sin'in derdi ne?
Kanka Çinli.
Bu ne kanka ya?
Kanka Lee Sin ben yani eskiden niye sadece onu banlıyordum jungle'da?
Benim pasifim ne? Benim alttaki beyaz şey ne?
Kanka o dolunca daha çok vuruyorsun işte.
Onu nasıl dolduruyoruz amına koyayım ya?
<laughs> Bilmiyorum. O çarı oynayan tek kişi onda olabilirsin kanka.
Öl! Bayılıyorum bu lane'e ya. Ya bu ne kanka? Ya bu damage ne amına koyayım ya?
Yine 6 olamadım. Yine 6 olamadım.
Ne oluyor lan? He? Anasını da
Amına kodumun çocuğu. <laughs> Kanka base atıp sana geliyorum yeter. Ya da botta free kill var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ultiyi bota harcayacağım. Onu düz duşta keseriz, sıkıntı yok.
Bu arada onu düz vuruşla kesemeyiz de neyse. Ya kanka iki tane Q'sunu yedim sadece. Bu nedir ya?
Evet çok saçma oğlum, çok saçma.
Of bu ne kanka? Bir Q atıyor sonra girip tekme atıyor, yarım canım gidiyor amına koyayım ya.
Evet. İğrenç.
Al Killer Self yazmanın başka yolunu buldum kanka.
Ananı sikeyim, hepsini kaçırdım. Kanka ölme geliyorum. Ölme geliyorum.
Ya kanka bu nedir amına koyayım ya.
Koşuyorum koşuyorum. Kanka 5 saniye, 8 7 6 base lane'de kal. Bak Q yeme keseceğiz onu. Q yeme keseceğiz onu. O dive'lamayı deneyecek lane itip.
Gelsin.
Beni görmüyor. Sen benim ulti menzilimde kal da.
Ananı sikeyim, bu hız ne orospu çocuğu. Seni kesmeyi deneyecek. Amına kodumun çocuğu. Üf üf. Ha bir şey yokmuş üstünde, tamam. Geliyorum sana. Öldün ki.
Kesemez, kesemez.
Q.
What the hell is this?
Hı hı. Kestin. Bakayım. Bir yere totemlediler. Aa bu ne? Ne yapıyor? Enis.
Ha?
Gel.
Geliyorum kanka.
Ananı sikeyim. Kestin onu. Kestin kestin kestin. Yak onu, götünü yak, götünü yak. Mal amına kodumun salağı. Bayıtla geri. Arkamda durma, ultilemeyi deniyor bak, aynı o şeyi yapıyor.
Yok yok.
Hiçbir şey yapamıyor lan bu bana. İşte bundan bahsediyordum kanka, bunu yedim cidden.
Ananı sikeyim. Kanka değmedim bile amına koyayım. Nasıl ya?
Ya bozuk kanka onun hitbox'ı, bilmiyor musun ya? Lan ne oluyor arkada?
Lee geliyor arkanızdan.
Gelsin.
A few minutes later.
Helal.
Artık Lee karşıma gelsin bakayım nasıl eriyor amına koyduğumun çocuğu.
Maske mi aldım? Bu ne yapıyor?
Oh!
Ben bir şeyden tek yiyordum. Ben bir şeyden tek yiyordum. Lee Sin güya kanka tank çivil şeyim var. Ya seni sikerim ki ben senden niye korkuyorum amına koyayım ya.
Ben bundan niye korkuyorum ki? ADC'den korkan Malphite mi oldu aga?
Ben Virgil'ım, benim motivasyonum bu.
Virgil'ı oyun boyunca bir kere küfür ettiğini duymuyorum bu arada.
Evet, çünkü ben farklı bir evrenden gelen Virgil'ım.
Sen orospu çocuğu Virgil'sın.
Senin ananı siken Virgil'ım ben.
Ta amına koyayım, kostümün adı bu değil mi?
<laughs>
Amcık! Kostümün adını söylüyor adam bana küfür ediyor.
Özür dilerim, kusura bakma.
Sikerim kostümünü, sen artık normal Rumble'sın.
<laughs> Hayır.
Normal Rumble ilan edildin, yapabileceğim hiçbir şey yok.
<laughs> Hayır.
Bana ne oluyor? Bana ne oluyor? Ben nasıl tankım amına koyayım? Böyle Malphite'ın tanklığı ölmüş aga. Sen ne yapıyorsun orada? Abi adam götünü yakıyor. Oha öl artık. Senin avradını sikeyim ya. Bana bir Warmog mu yakışır ya? Aa GG. Ya da vurdum yeter.